Merhaba, ben Türkiye'nin Forrest Gump'ı Koşan Adam Akın Yeniceli. Aşıklar Yiğitler Şehri Uşak İli'nin Yeşil Koşan Adam'ın yerinden tüm Türkiye'mize, 81 ilimize ve yurt dışından bizleri izleyen tüm gurbetçilerimize, ayrıca Uşaklı hemşehrilerimize kucak dolusu selamlar, sevgiler olsun. Banaz'dan Ulubey'e, Eşme'den Karahallı'ya, Sivas'ya kadar herkese kucak dolusu gönülden selamlar, sevgiler. Arkadaşlar bugün güzel bir program olacak. Bu programı kaçırmayın. Ayşe Hanım bugün nereden geldi biliyor musunuz? Tam bir koşu Selviler'den geldi. İnşallah sözü Ayşe Hanım'a bırakıyorum. Ben koşmaya devam ediyorum. Sizler de yayını takip etmeyi unutmayın.
Merhaba arkadaşlar. Ben de işte devamlı Akın kardeşimi izliyorum. Bugün nasipmiş, bugün koşa koşa koşarak buraya geldim.
Evet.
İnşallah şimdi gireceğiz içeride. İşte bir şeyler yiyeceğiz, çayımızı içeceğiz. Çok güzel bir yer burası. Uşağımızın çok güzel bir yeri. Artık bakalım şöyle neler olacak. Bak içeride bakalım.
İnşallah. Hep beraber izleyeceğiz.
İnşallah.
Takipte kalın.
Evet, aynen.
Merhaba. Hoş geldiniz, hoş geldiniz arkadaşlar. Tabii ki her zaman söylediğimiz gibi koşan adamın yerinde bugün gözleme çeşitlerimiz var, kahvaltımız var, sebze meyvemiz var, yöresel ürünlerimiz var. Tabii ki her zaman söylediğim gibi enerjimi nereden alırım? Tabii ki Uşak taranasından. Uşak taranamız var, kozalak şurupları, cevizler, çam balları ve köy kahvaltımız, meşrubat, közde, semaverde çayımızla bir koşu hizmetinizdeyiz.
Her şeyimiz doğal.
Yani ben hep yanlış yöne koşuyorum ama siz doğru adrese çıkın çıkın gelin diyorum. İnşallah sözü Ayşe Hanım'a bırakıyorum. Devam ediyoruz.
Evet, geldik az önce dışarıda işte. İçeriye girdik. İçerisi çok güzel. Kuzine yanıyor. Sıcacık kuzine zobanın üstünde çaylar. Organik. Şöyle göstereyim. Ablalar burada pişiriyorlar gözlemeleri.
Her şeyimiz doğal, her şeyimiz doğal.
Evet. <laughs> Şöyle kuzinenin üstünde sıcacık sular, çaylar semaverde pişiyor. Şurada organik ürünler var. Bakın çok güzel organik. Uşağımızın meşhur tarhanası. Her derde deva tarhana. Cevizler. Bunlar bal oluyor herhalde. Bal. Neler var?
Bunlar çam kozalar şurubu, çam balları, cevizlerimiz, tarhanalarımız. Burada yok yok.
Evet.
Her şey doğal. Hem de bizim koşan adam gibi doğal.
Çıkın çıkın gelin.
Ben yanlış yöne koşuyorum ama siz doğru adrese çıkın çıkın gelin. Hadi engali bakalım.
Aynen.
İnsan şaşacak tövbe olsun.
Aynen öyle.
Aynen.
Yani şöyle biz de gözlemelerimizi artık şey yapalım, hazırlayalım. Şöyle gözlemelerimizi yiyelim, çayımızı içelim. Biraz sohbet, muhabbet <laughs> devam edelim.
Aa, sesimizi de duydu bile. Yılmaz Güney abim bile bir koşu geldi. Sesimizi duydu maşallah.
Eyvallah kardeşim.
Aynen.
Selamun aleyküm.
Arkadaşlar şöyle gözlememiz pişti, sıcacık. Ben bunu yiyorum. Çayımız da semaver çayı. Tavşan kanı çok güzel. Şurada hem insan bir buradan Uşak'tan Afyon yönüne giderken bir mola verip çayınızı içip dinlenebilirsiniz. İşte çeşit çeşit gözlemeler, katmerler, ne isterseniz var. Alışveriş de yaparsınız. Hem bir dinlenirsiniz, hem bir Akın kardeşimle muhabbet edersiniz.
Evet.
<laughs> Ha,
Al gelini bir de katmerlerimiz.
Şimdi ne demiştik?
evet bak bir de katmer. Ay ne kadar güzel olmuş.
Haşhaşlı. Bir de büyük büyük, bir de büyük.
Evet, Uşağımızın katmeri de meşhur.
Çok büyük.
Şöyle gözlemesi, katmeri.
İki kişiyi doyurur.
Evet. Kahvaltı da oluyor mu burada sabah?
Her şey var. Kahvaltılar, gözlemeler, sebze meyveler, kuru meyveler, erişteler, tarhanalar, çambalları, kozalar, şurupları. Bir de şunu söylemeden geçemeyeceğim dostlar. Afyon'dan bir koşu çıkıyor koşmaya. Afyon'dan çıktı mı düz ağacı geçiyor. Düz ağacı geçtikten sonra Güneyköy'üne geliyor. Orada ondan sonra ısınmaya başlıyor. Tabii o arada çiftlik tekke rampasına geldi mi? Şöyle gözüm bir çeviriyorsun, sağımda Kütahya, arkamda Afyon, önümde Uşak. Tabii Uşak tabelasında gördün mü? Tam gari sınıra geldim ha, oradan şöyle karşılardan bir bakıyorsun, ne diyorum? Aha geldik gali Sadıç diyor. Nereye geldin bizim oğlan diyor. La tövbe olsun Uşak sınırına girmemişiz. İnsan şaşacak gali diyor. Ondan sonra şöyle Murat Dağı'na doğru karşılara baktın mı? Ondan sonra da tabii Uşak demişken aşıklar ve itler şeridi boşuna denmedi. Tabii aşık da olunca ondan sonra başlıyoruz coşmaya. Ay bulutta bulutta mendilim kaldı dutam. Geleceksen gel gayrı 17 belli şadiyem. Daha gönlüm umutta. Geleceksen gel gayrı 17 belli şadiyem. Daha gönlüm umutta. Güm güm güm. Geleceksen gel gayrı 17 belli şadiyem. Daha gönlüm umuta. Aya karşı duramam, aya kilit vuramam.
Geleceksen gel gayrı, 17 belli şadiyem. Bağlasalar duramam.
Sağ ol.
Sen de sağ ol. Tabii sağ olasın.
Sağ ol, ağzına sağlık. Çok güzel. Herhalde bu da Uşak türküsü.
Tabii Uşak türküsü ne demiştik? Odalar olur dört bir köşeli, dağların başı olur meşeli. Aa, Uşak Banaz'a bir koşu geldi mi koşan adamın olur gönlü neşeli. Hadi bakalım.
Sağ ol, ağzına sağlık.
Siz de sağ olun.
Allah razı olsun. Çok güzel sesin de var.
Sağ olun.
<laughs>
Teşekkürler. Çok sağ olun.
Şeyler ya, muhabbete daldık ne güzel böyle. <laughs>
Ne demiştik? Bu gözlemeyle bükmeyi yiyen şu dağlara böyle aşarız. Uşak Banaz ilçesinde böyle coşarız. Şu katmerine bükmeyi yedik mi gale selvilere kadar koşarız.
Koşarız. Ya böyle çıkıp geldin mi neşelenirsin değil mi?
Evet, buraya gelenler hem neşelenir.
Bak. Ay.
Yani zaten ben her zaman öyle söylüyorum. Tam gülmeye başlıyorum. Gülme krizi tuttum, ondan sonra ağlayacağım geliyor. Hocam diyorum. Tam güleceğim vakit ağlayacağım geliyor dedim mi Akın'ım tıpta çözümü yok onun diyor.
Ay ne güzel.
Onun için hep neşeli olalım, hem gülelim.
Evet.
Neredeyiz? Aşıklar Bitler şehrimiz Uşak'ta Yeşilbanaz ilçesindeyiz. Yani sizlerden ricamız sayfamızı takipte kalın. Hepinizi şöyle bir koşu bekliyoruz. Ayşe Hanım'ı da takip etmeyi, paylaşmayı unutmayın. Bu format kaçmaz.
Evet.
Hadi galiba bakalım.
Çok sağ ol. Ağzına sağlık.
Sağ olun.
Çok neşelendik. Güzel oldu. Şöyle iyi ki gelmişim. <laughs> Koşa koşa geldim.
Teşekkürler.
Çok güzeldi.
Sağ olun.
Burada eğlendik. Siz de böyle çıkın çıkın gelin Akın kardeşimin yerine. Burası işte böyle eğlenceli, güzel, doğal her şey var. Ben şöyle biraz devam.
Stres atacaksan buraya gelecek.
Evet, evet. Şimdi de şey,
Başka bir şeyimiz yok herhalde. Yok. Sebze meyve ister misiniz?
meyve de var.
Tamam. Tamam, var var.
Portakal falan var herhalde.
Portakal var. Yenge gel portakallardan verin.
Şu kozalak şurubu aldık.
Gel gitme
Ceviz aldık. Biraz da meyvelerden de alacağız. Gözlemelerimizi de koyduk.
Onları koy.
Gel şöyle. Neyse, ellerimize sağlık. Yine. Meyvelerimizi de alıyoruz. Katmerimizi, cevizimizi de aldık. Kozalak şurubu bayağı
Abla greyfurt, elma.
onlardan var da şu limondan alayım.
Bir limon vereyim. Tamam. Bunu ben vereyim. Domates de var. Domates güzel bak.
Domatesimiz var.
Tamam.
Limon yapalım.
Meyvelerimizi aldık. Şöyle. Şöyle şey yapayım. Bugün de videomuzun burada sonuna geliyoruz. Hepiniz Allah'a emanet olun. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.
Ayşe Hanım'ı takip etmeyi unutmayın. Bir koşu gelirim yoksa.
Arkadaşlar nereye geldik? Göyen Barajı'na geldik. Az önce Banaz'da Koşan Adam Akın Yeniceli'nin yerinde gözlememizi yedik, çayımızı içtik, dinlendik. İşte alışveriş ettik. Oradan çıktık Uşak'a dönerken buraya Göyen Barajı'na geldik. Ta eskiden buraya biz işte köy evini almadan, oraya yapılmadan önce her hafta geliyorduk aşağı yukarı, burada çocuklarla piknik yapıyorduk. İşte şurada piknik yerleri var. Dönüşte dedim buraya da uğrayalım. Bayağıdır gelmeyince dedim bir nasıl bakalım yani duruyor mu hala piknik yeri diye. Buraya uğradık. Hala eskisi gibi çok güzel. Şöyle bakın. Suyu bayağı var daha. Eskiden burada balık falan tutulurdu. Şu ilerlerden olta atıp balık tutardık. Ama çoktan beri gelmiyordum. Bayağı özlemişim, burası da çok güzel. Şöyle bugün geze geze gidiyoruz bakalım. Şöyle buradan su var. Su çok temiz değil ama yine de balık vardır herhalde. Bakın biraz bulanık, yakış olduğu için. Şöyle karşıda restoran var. Balık restoran. Daha önceden oraya da geliyorduk bazen. Şöyle gidelim bakalım. Şurada da köprü yapılmış bak. Ama arkadaşlar her yer çöp. Gerçekten doğa şu çöpler olmasa daha güzel. Bak şurada yine oturacak yerler duruyor bak orada. Eskiden şu şeylere, oturulacak yerlere otururduk, piknik yapardık. Devamlı gelirdik. Çocuklar küçükken. Ama bayağıdır gelmiyoruz buraları. Özlemişim, bayağı güzel. Çöpler de olmasa daha iyi ama. Manzara güzel.
Ne güzel suyun sesi. Bayağı sular dolmuş. Ne güzel mis gibi hava. Şöyle doğa ne güzel. Aa, ördek var. Ay, ördeklere. Bak orada ördekler var kaç tane. İşte gelip burada balık tutacak aslında. <laughs> Gerçi balık tutmayı da pek bilmiyoruz da. Öyle. Artık geze geze gidelim. Yolda yine güzel bir yerler bulursak çekeriz. Çekemezsek de <laughs> burada bitiririz. Bak şu ağaçlar ne kadar güzel doğa. Yazın bayağı kalabalık oluyor burası. Bu tarafta da. Su buradan akıp gidiyor. Derede tarlalar sulanıyor herhalde bu suyla. Şöyle gidelim bakalım. Ay şurada biraz dinlenelim dedik. Temiz hava, çok güzel ortam. Şöyle biraz dinleneceğiz. Biraz da şöyle yürüyüş yapacağız, gezeceğiz. Ondan sonra artık bakalım nerelere gideriz. Şu doğanın sessiz sakinliği o kadar güzel ki. Keşke bir çay takımı falan getirseydik. Şurada ateş yakıp, bakın şuralarda ateş yakmışlar. Bir çay falan demleseydik ne güzel olurdu. Ama inşallah bir dahaki sefere bir çaydanlık falan getirip şurada bir çay demleyelim. Pikniğe gelelim bari buraya bir gün. Çeşmenin güzelliğine bakar mısın? Maşallah. Ne güzel su maşallah. Göyen Barajı'nın ev tarafındayız. İleride Göyen Barajı var. Bu su artık barajdan gelen su mu bilmiyorum. Ama çok güzel. Değil mi? Şuna bak maşallah ne güzel akıyor. Çeşmelerde olmuş.
Burada da havuzu var. Tertemiz. Suyu da güzel herhalde, bakın hiç tutmamış. Şuradan da nasıl bakıyor bak. Bayağı bol suyu var. Kim yaptırdıysa Allah razı olsun. Bakın ismini de yazmışlar yaptıranlar. Ne güzel işte, gelip geçen buradan suyunu içer. Şöyle buz gibi. Çok güzel. Şuna nasıl bakıyorsun? Çok güzel ya. Ayrılmak istemiyorum çeşmenin başından. Ben böyle su olan yeri çok seviyorum. Ne güzel. Çok güzel. Artık bugün de videomuzun sonuna geldik. Şöyle geze geze bayağı bir gezdik, dinlendik. Çok güzel oldu. Doğada yürüdük. Artık evimize gideceğiz. Videomuzun da sonuna geldik. Allah'a emanet olun. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.